Lina ve Lara. Merhaba arkadaşlar. Bugün bak şu balonlar büyük. Bu küçük balon. Bu büyük balon.
Aa, Hades balonu patlatmaya çalışıyor.
Yani
Lara kaç kaç kaç. Kaç.
arkadaşlar bakın ne yapıyorum. Hades.
Getir bakalım Hades'i de.
Anne bak çok tatlış.
Çok tatlış.
Bak arkadaşlar.
Evet.
Bakın arkadaşlar. İzleyin.
Ne yapıyorsun ya? Nasıl yapıyorsun Lina?
O balon. İpi var çünkü.
Bak bak, Hades'i oynatır mısın birazcık balonla? Hades halıda görünmüyorsun.
O balon. O balon.
İkiniz de grisiniz.
O balon.
Evet.
O yapıyor yine.
Aa, nasıl zıpladı? Hadi birazcık Hades'i oynatın. Bakalım nasıl zıplıyor. At anneciğim önüne.
Arkadaşlar bakın.
Bak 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 zıplıyor bak. Gel buraya kaçak seni.
Kaçak. Arkadaşlar bakın. Abidik gubidik twist'e gel. Yeniden twist'e gel.
Kızlar şu tarafta oynayın.
Anne benim mor balonumu nereye gitmiş?
Hades mi kaçırdı acaba? Elindeki ne?
Az önce uçurdum da nereye gittiğini.
Bir tane balonumuz kayıp mı burada? Aa, seni yaramaz. Burada Lara'nın yeleğini kemirmeye gelmiş. Oğlum, Lara bak böyle yere atıyorsun sonra Hades onunla oyun oynuyor, gördün mü?
Oynasın, bir şey olmaz.
Kavga ediyor. Ama yere atmamamız lazım. Asmamız lazım kıyafetlerimizi.
Tamam.
Ver bana ben asayım Lara'cığım. Yavaş annem. Hadi Hades'i balonla oynatın biraz. Çek bakalım Hades'i. Çek. Balonu oynat, balona zıplasın kızım. Geliyor, geliyor. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Yaramaz. İçeri. Annem içeri geç, içeri gelsin o da. Gel oğlum hadi.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Dur. Bak şimdi.
Aa, kaçırdım balonu Lara.
En yüksek. Anne bunu nasıl yapıyorum göstereyim mi?
Hoppa! Göster.
İpinden tutuyorum.
Evet, lastikli balonla demek ki böyle oynanıyor.
Evet. Lastiksiz balonlarla böyle oynuyorum.
Dizinde sektirebilir misin Lina?
Neyi?
Balonu. Ama küçük balon daha rahat olabilir bunun için.
Oo, çarpıştınız. Çarpışan kızlar.
Anne. Balonları.
Acaba sizle şey mi yapsak? Şurada balon patlatma yarışı mı yapsak?
Anne izlesin. Hayır anne, ben balon patlatmayı sevmiyorum.
E tamam, sen patlatma. Sen istiyor musun Lara? Ama tamam, evet o dursun Lara'cığım.
Ama sadece bunu.
Yeşili patlat, olur mu?
Anne bak. Tamam.
Bak sektirmiş yani. Ver bakalım Lara'ya.
Anne onu ben patlatacağım. Hayır, ben patlatacağım. Ben patlatacağım. O zaman ikimiz aynı anda.
Evet, şuraya geçin. İkiniz aynı anda oturun. Hadi. Geç karşıya.
Anne ben oturmayacağım. Üstüne böyle zıplayacağım.
Öyle ayağından kayar ama olmaz ki.
Ama ben de.
Lara tamam, bir dakika. Bir dakika Lara'cığım. 3 saniye, 5 saniye sayacağım. Kimde patlarsa, tamam mı? Ama sana 3 saniye olsun Lina. Çünkü adaletsiz oluyor. Lara senden zayıf ya. Lara'ya.
Hayır. İkimize de 5.
Tamam, Lara başlasın.
İlk ben. Hayır, ilk ben.
Tamam, Lara'nınki yarım kaldı ya, başlasın anneciğim.
Hayır, bunu ilk.
5 deyince kalkacaksın, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5. Kalk, sıra Lina'da. Lina senden çok korkuyorum ya. Otur.
Hadi.
Hayır, ayakta değil. Hayır, eşit şekilde. 1,
Dur, dur.
1, 2, 3, 4, 5.
Ama anne.
Kalk. Ama anneciğim saydım.
Ama zıplamamıştım ki.
<clears throat> Ama düştün, ne yapabilirim? Lina tamam, sıra kardeşin de, kalk. Ne yaptı Lina? Küstü. Bir daha çağıralım mı? Bir hak daha verelim. Hadi gel. Bir şans daha verdik, gel. Lina. Bak Hades patlatacak. Koş hadi. Lara git getir ablanı anneciğim. Lina gelene kadar biz de Hades'e bakalım. Hades gel. Hades gel buraya oğlum. Gel. Hades. Gelmiyor arkadaşlar. Hades de gelmiyor. Lina da gelmiyor. Evet, Lina geldi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 1, 2, 3. Bravo. Bravo.
Ama.
Sana bir daha alayım da anneciğim, sen de zıpla, tamam mı? Ne yapalım? Bak şimdi Hades, ne yapıyorsun? Yaramaz oğlan ya.
Anne patladı.
Patlattın, evet, bravo Lina'cığım. 2 kere üstünde zıpladın. Patlattın değil mi annem? Rahatladın mı bebeğim?
Tamam. Hades, Hades. Hades'i bakın şimdi nasıl getiriyorum.
Anne.
Annem.
Anne gelemez. Şuradan takıldı.
Kurtar. Gel bak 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 şimdi bak. Çekil Lina. Bakın arkadaşlar. Bak gördünüz mü nasıl zıplıyor ya bebek.
Ya patlatmasın.
Yok patlatmayacağım annem, oynatıyorum. Senin patini yerim ben arkadaşlar. Patisi kapıya sıkıştı. Hades'in o yüzden böyle yarım yarım tutuyor değil mi?
Evet bak. <laughs> Bak anne.
Annem.
Hadi. Arkadaşlar. Hades diğer ayağı kırıldığı için Hades diğer ayağını şöyle tutuyor. Diğer ayağını böyle tutuyor.
Evet. Evet.
Böyle diğer ayağını da böyle basıyor diğer ayağına.
Evet. Gelmiyor.
Ben onu alıyorum. Çiçekçi de.
Şu tarafa geç de orada çekeyim anneciğim. Bakayım size.
Hani
Ne yaptı? Getir bana yaramazı.
yanağımı ısırdı.
Öpücük atıyor. Onun öpmesi de öyle işte. Köpek gibi ısırıyorsun ya. Miau. Ne oldu oğlum? Ne?
Arkadaşlar.
Çevirsene anneciğim bir görünsün.
Arkadaşlar.
Ay ne kadar güzel ya. Bir bakın ya şunlara.
Arkadaşlar. Benim elim kaşınıyor.
Söyle bir tane.
Bir de şurası yara oldu.
Neden?
Çünkü diğer köpek çizdi benim şuramı.
Diğer köpek kim?
Büyük köpek çizdi o.
Hangi büyük köpek? Sokak köpeği mi?
Anne bir tane şarkı başlatayım mı?
Başlatma anneciğim. Şarkı yasak.
Tamam.
Ama sokak köpekleri çizmez ki.
Çizdim bile.
Bence bizim kedimiz çizmiş senin kolunu.
Hayır köpek sokakta. Köpek.
O zaman uzak durman gerekiyor demek ki Lara'cığım.
Ama benim elim nereden kaşınıyor? Kedi benim elimi ısırabilir zaten.
Sen ne yapıyorsun benim arkamda ya?
Lara'nın videosunu izliyorum bebişler.
Ha, Lara'yı ekrandan izliyorsun bebiş, peki. Lara'cığım?
Arkadaşlar bakın benim elim kaşınıyor ya. Kedi benim elimi ısırabilir.
Köpek mi çizdi, kedi mi ısırdı? Geldi geldi geldi, bak bak bak.
Köpek.
Bakın şimdi, bakın tamam annem.
Köpek.
Bakın bir Hades'le dövüş yapalım da bir görsünler.
Ay.
Bakın arkadaşlar. Hades'in savaş taktikleri.
Dövüşçüler.
Hades, Selena nerede?
Hades, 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 Hades.
Yaramaz oğlan. Zıplat anneciğim. <laughs> Yarasa çocuk ya.
Gel buraya yarasa. Allah Allah. Neyse hadi bugünü böyle kapatalım.
Anne.
Anneciğim söyle.
Anne az önce böyle böyle koşturan yarası.
Hayalet gibiydin aynı.
Evet.
Hadi arkadaşlarınıza bay deyin.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Sen nece konuşuyorsun ya?
Anne şuraya çekelim.
Bir de Lara söylesin. Aa, balon şişiriyor. Ay ne kadar büyük şişirmiş küçücük bacağınla. Neler yapıyorsun sen?
Ben de
Ha, seni gidi numaracı. Zaten şişmiş balonu şişirmiş gibi yapıyor.
anne küçük balonu şişiriyorum.
Şişir bakayım. Lara hadi hoşça kal de. Kız siz ne numaracısınız ya. Yaramaz kızlar. Hoşça kalın arkadaşlar.
Anne bak. Anne bak.